Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bal kabağı anahtarlık yapacağız. Böyle küçük küçük sayılarıyla birlikte. Hemen başlayalım. İplerimiz amigurumi iplikleri. Kabağımız turuncu olacak ve sapında yeşilden başlayacağız. Hemen başlıyoruz. Önce sihirli halkamızı yapıyoruz. altı tane içine sık iğne dolduruyoruz. altı. Evet. Birleştiriyoruz. Başlangıç noktamıza bir ip koyuyoruz ve her deliğe çift dolduruyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Evet. Üçüncü sıramızdayız. Üçüncü sıramızda bir sık iğne yapıyoruz. Bir arttırıyoruz. Sıra sonuna kadar sayımız on sekiz olacak. Bir sık iğne, bir arttırma. Evet, bir sık iğne, bir arttırma yaparak sıra sonumuza geliyoruz. Şimdi dördüncü, üçüncü sıramızdayız. bir, üç pardon, dördüncü sıramızdayız. iki sık iğne yapıyoruz. Bir arttırma yapıyoruz. Sık iğnemizin birini yapmışız. iki sık iğne, bir arttırma yapıyoruz. Sıra sonuna kadar iki sık iğne, bir arttırma yaparak sayımızı yirmi dörde çıkartıyoruz. <clears throat> bir, iki, çift batıyoruz. bir, iki ve çift batıyoruz. Evet, sıra sonumuza da geldik. Beşinci sıramıza geldik. Beşinci sıramızda da üç sık iğne yapıyoruz. Bir arttırıyoruz. üç sık iğne yap. Bir arttırarak sıra sonuna kadar sayımızı otuza çıkartıyoruz. üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yere batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yere batıyoruz. Şimdi altıncı sıramızdayız. altıncı sıramıza da dört sık iğne yapıyoruz. iki arttırarak sıra sonunda otuz altı sayıya otuz altı sayısına ulaşıyoruz. üç, dört ve çift batıyoruz. bir, iki, üç, dört ve çift batıyoruz. bir, iki, üç, dört ve çift batıyoruz. bir, iki, üç, çift batıyoruz. dört, pardon dört ve çift batıyoruz. bir, son sıramızı yapıyoruz. Evet, sonunda çift batıyoruz. otuz altı sayısına ulaştık arkadaşlar. Evet, bu kadar oldu. Bu kadar oldu. Ve şimdi ne eksiltme ne arttırma yapmadan yedi sıra örüp geliyoruz.
Evet arkadaşlar, yedi sıramızı ördük. Şimdi başlama başlangıç ipliğimizi buraya koyuyoruz. Eksiltmelerimize başlıyoruz. bir, iki, üç, dört. Eksiltmelerimizi yapıyoruz. Evet. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Sıra sonuna kadar eksiltmemizi yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, bu sıramızı dört sık iğne bir eksiltme yaparak azalttık. Şimdi bu sıramızı da üç sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç azaltıyoruz. Azaltmalarımızı böyle yapıyoruz. Tek telden alarak bir, iki, üç. Evet, azaltalım, gelelim. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da üç sıra üç sık iğne işleyip bir, bir tane eksilttik. Şimdi de iki sık iğne işliyoruz. Bir tane eksiltiyoruz. Bu sıramızı da böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu sırayı da iki sık iğne bir azaltma yaparak kapatıyoruz yavaş yavaş. Şimdi elyafımızı koyup geliyoruz. Evet arkadaşlar, elyafımızı doldurduk. Şimdi son sıramızı bir sık iğne yapıyoruz, bir eksiltiyoruz. Evet, bir sık iğne yapıyoruz, bir eksiltiyoruz. Bir sık iğne yapıp bir eksiltiyoruz. Bu sıramızı da böyle devam ettiriyoruz. Evet, son sıramızı da yaptık arkadaşlar. Burayı kaydırma yaparak uzun bir ip bırakarak, şu uzunluk olsa yeterli. Şu kadarcık göremiyorsunuz belki ama. Evet, makasımızla keselim ve iğnemize takalım. Ah, pardon, takmadan çekelim ipimizi. Evet. Şimdi iğnemize takalım. Artık dilimlerimizi yapıyoruz.
Evet. Evet, hemen şu aralardan sırayla, bakın arkadaşlar, sırayla şöyle küçük küçük batarak her ilmeğimize burayı büzeceğiz. Öylelikle kapatacağız orayı. Evet, şimdi büzdük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapandı burası. Hemen şöyle sağlamlaştıralım. Evet. Evet, bakın yumuşak bir kabağımız oluştu bile. Şimdi dilimlerini hazırlayacağız. Şuradan tam ortaya, ortamıza iğnemizi getiriyoruz şöyle ucundan ve çıkartıyoruz. İyice sıkılaştırıyoruz. Bir kere daha geçirelim kaymasın diye. Ve karşı taraftan şey yapıyoruz. Karşı tarafa atıyoruz ipimizi. Bakın. Şöyle şuradan da bir dilim ayarlıyoruz. Evet. Evet. Şuradan aynı deliğe batıyoruz arkasından yine. Çünkü arkası güzel dursun diye. Evet, sıkıyoruz. Evet. Evet, bu dilimlerimizi de böyle yapıp geliyoruz.
Evet, dilimlerimizi yaptık. Kabağımızı oluşturduk şu an. altı dilim yaptık. İsterseniz küçültüp sekiz de yapabilirsiniz ama altı ideal oldu. Şimdi ipimizi iyice sıkı sıkı bağlayalım ve bir yerden çıkararak sıkılaştıralım. Evet, koparıyoruz şimdi. Evet. Şimdi yeşil ipimizle sapımızı örüyoruz. Şöyle bir sap. Evet. <clears throat> Sihirli halkamızı yapıyoruz. İçine altı tane sık iğne dolduruyoruz. üç, dört, beş, altı. Evet, iyice sıkılaştırıp biraz saplarımız zor olabiliyor küçük olduğu için işlememiz biraz uğraştırabiliyor bizi. Evet. Şimdi her deliğe bir tane batarak üç sıra örüp geliyoruz. Evet arkadaşlar, üç sıra ördük. Şimdi her deliğe çift batarak sayımızı on ikiye çıkartıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, Evet, beşinci sıramıza geçiyoruz. beşinci sıramızda da bir tek bir çift yapıyoruz. Bir tek bir çift yapıp geliyoruz. Evet, bitirdik. Şimdi kaydırma yapıyoruz ve ipimizi kopartıyoruz. Uzun bırakıyoruz, dikeceğiz. İğnemizi, ipliğimizi takıyoruz. Şöyle ayarlamayı yapıyoruz. Biraz uğraştırır ama göstereyim size şöyle yakından. Şöyle dikiş yapar gibi bir kabaktan bir saptan alarak dikişimizi yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, kabağımız bitti. Çok güzel bir görüntüsü oldu. Buraya da anahtarlığımızı taktığımızda ya şuraya ya şuraya kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.